Günaydın. Yine bir evden işe serisi. Ama bu sefer mikrofonum var. Ses sorununu hallettim. Çok şükür. Aynalarımız okey. Cep kontrolleri. Hadi bismillah. Şimdi bugün neleri konuşacağız? RZ250S ile ilgili şöyle genel bir bakış açısıyla bir şeyler anlatacağım. Sonrasında belki faydalanmak isteyenler olur. Insta360'la KN6100'ü nasıl eşleştirdim? Mikrofonu nasıl kullanıyorum? Hangi ayarda kullanıyorum? Onları anlatacağım. <coughs> Çöp arabası beni mahvetti. Acilen kurtulmam lazım şundan. Heh, gitti güzel. Gitti de bütün kokusunu bıraktı burada. Kask alnıma çok baskı yapıyor ya. Benzinimiz full. Mük. Ver ışığı baba hadi.
Bugün hava serin. Lastik basınç ışığımız niye yandı? 29-31 aslında. Sıkıntı yok. Allah Allah. Lastik daha 23 derece tabii, daha ısınmadı. Bir 4-5 gündür de motoru kullanmadığım için normal olabilir ya. Havalarda normal değil ki zaten. Şimdi ana yola çıkalım da öyle başlayalım konuya. Tabii ki de telefonla oynuyor. Bak ısı arttıkça tekerlekte. Şimdi arka tekerlek 26 derece oldu. 33 PSI'ye yükseldi şimdi. Neyse, böyle şeylerle dikkatimizi dağıtmayıp dikkatimizi yola veriyoruz. Bugün bayağı bir rüzgar var ya.
Şimdi ilk başta Insta360 ile başlayalım. Şimdi ben Insta360 X3'ü aldığımda alırken yaptığım araştırmada herhangi bir mikrofon takılı olmadan <coughs> işte intercom vesaire falan bağlanabildiğini Bluetooth üzerinden öğrendim. Direkt aldım zaten. Ürün geldi. İşte AirPods'larımı denedim. Bağladım, baktım çatır çatır çok güzeldi. Ses gidiyor. Dedim süper. Şimdi bunu dedim Intercom'da da yaparsak muhteşem olur. Intercom'u bağlarken biraz zorlandım. Sonra her bir şekilde bağladım. Ben videoyu çekiyorum çekiyorum, sese bir bakıyorum. Ses böyle çok hızlandırılmış gibi geliyor. Acayip geliyor böyle. Ama ne dediğinin anlaşılması mümkünatı yok. Dedim ki herhalde işte bilmem ne frekansı uymuyor, bir şey uymuyor. Bu da elimizde patladı artık. Dedim mikrofonsuz çekeriz artık. Hani zaten amacım benim şuydu. İşte işe gidip giderken hem güvenlik olarak kameram takılı kalsın, hem de işte günlük bir olay falan bir şey yaşarsam paylaşırım diye düşündüm. Geçen gün işte kamerayı kurcalıyorum. Bir baktım External Mic Gain diye bir seçenek var, bir ayar var. Yani dış mikrofon bilmem neyi diye bir ayar var. İşte artı 6, eksi 6 vesaire falan dedim, galiba sorunumuz buradan çözülecek. <laughs> Eksi 6'ya ayarladım abi. Sonra bir bağladım. Bir test. Ama baktım ki sesler gayet normal bir şekilde geliyor çok şükür. Nasıl bağladığım konusuna gelirsek şöyle. İlk önce Intercom'da KN6100'ü biliyoruz hepimiz. Milli gururumuz. <laughs> İlk önce power tuşuyla büyük şu orta tuş, ikisine bir iki saniye kadar, 3 saniye kadar basılı tutuyoruz ve direkt Bluetooth arama moduna geçiyor zaten. Bu arama moduna geçtiğinde de Insta360'da menüyü yukarıdan aşağıya çekip ayarlar tuşuna basıyoruz. Ayarlar diyorum pardon. Kulaklık tuşuna basıyorsun. Ekranda zaten bir kulaklık resmi var. AirPods resmi var. Kendisi otomatik olarak cihaz taramaya başlıyor ve KN6100'ü görüyor zaten. Bağlandıktan sonra yine yukarıdan aşağıya çekip menüyü ayarlar butonuna basıp birazcık aşağı indikten sonra External Mic Gain diye bir şey çıkıyor. Buraya bir yere bırakırım yazıyı.
Oradan da görürsünüz eğer faydalanmak isteyen olursa. Onu -6 yaptım. Yine bakar ekran görüntüsüne koyarım ekranın bir yerine. Videonun bir yerine. Gayet güzel bir şekilde oldu. Bakalım. İnşallah şu an sesimi sağlıklı bir şekilde alıyordur. <coughs> Şimdi gelelim RZ250S'ye. Ben motoru yaklaşık 2 ay falan araştırdım. Top speed'i nedir? İşte parçası kolay bulunuyor mu? Veya da kronik bir sorunu var mı, yok mu? Hani motor yeni ama elimden geldiğince araştırmaya başladım. İşte YouTube'daki diğer videolar, bak görüyor musun bak. Önümüzde olsaydı Allah korusun. Bayağı araştırdım. Bütün videolarını izledim desem yeridir. Servislerini araştırdım. Onu yaptım, bunu yaptım diye derken almaya karar verdim. Bende bir tane 125 cc vardı. Yani hatta ilk motorum R25'ti. Hayalimdeki motordu. Hayalimi gerçekleştirmiştim. Sonra pandemide satmak durumunda kaldım. Sonrasında uzun bir süre motor kullanmadım. <coughs> Ve tekrardan motora bir giriş yapmak istediğimde 125 cc'lik küçük bir scooter almıştım. Onu da yaklaşık bir 10 ay falan kullandıktan sonra bu canavarı aldım. Bu arada lastik basınç ışığımız da söndü. 30-35'e yükseldi. Ön 30, arka 35 oldu. Neyse. Ben motordan gayet memnunum. Yani bütün tabii teknik özelliklerini burada şimdi sıralamayacağım. Zaten yeteri kadar bunu anlatanlar var. Teknolojiye biraz aşinaysanız, seviyorsanız bence kesinlikle tercih etmeniz gereken bir motor. Tam bir fiyat performans ürünü diyebilirim.
İşte anahtarsız bileklik çalışıyor olmasından tutun da işte yükselen, alçalan vizör diyorum, ön cam artık adı her neyse. Gayet güzel bir motor. Motor da kuvvetli. Diğer bir konu bu çantaydı, işte ne bileyim aksesuardı. Bunlar bulunmakta biraz zor. Satın aldığınız yerde, yani benim öyleydi. Satılan yerde çanta demirinde satıyorlardı, yaptırmışlardı. Başka çantacılarda gezdim ama yani kime sorduysam hiç kimse ilgilenmiyor açıkçası. <coughs> Bir tane GP Kompozit mağazasına gitmiştim. Adamlar direkt tamam hemen yapıyoruz falan filan ayağına girdiler. Dedim dur bir fiyat konuşalım, bir şey yapalım baba, ne yapıyorsun? Orada fiyat aldıktan sonra yine Hasanpaşa'ya gidip yaptırdım Kadıköy'de. Her neyse. İşte kamera aparatını nereye takarım, ne olur bilmem ne falan çok böyle düşündüm, uğraştım. Şöyle tarif edebilirim çünkü çok güzel bir nokta oldu. Ön camın yükselip alçaltan butonun hemen üstünde bir tane vida var. O vidayı söktüm ve kamera aparatını oraya koyarak üstüne vidayı attım. Gayet de güzel oldu. Kaynakçı. Diğer bir konuysa Zontes Smart uygulamasından motosikleti yönetebiliyorsunuz. İşte kilitleyip açma, <coughs> benzin kapağı açma, koltuk açma gibi işlemleri yapabiliyorsunuz. Keşke onda video çekebilseydim ama onu çekemedim. Çünkü bayağı bir uğraştım yani. Nereden baksanız 40 dakika uğraşmışımdır. İlk başta uygulamayı yükledim. İşte motor zaten RZ250S diye değil 350D diye geçiyor. 250 bulunmuyor uygulamada. 350D'yi seçtim. Bluetooth'tan eşleşti. Yani uygulamaya girdiğinizde bu menülerde şey var, motosiklette QR kodun olduğu bir ekran var. Uygulamaya o QR kodu okuttuğumda ilk önce bir versiyon güncellemesi yaptı. Bir 15-20 dakika o sürdü. Versiyonu güncelledi.
Sonra işte anahtar bağlama kısmına gelince motorun şasi numarası, motor numarası, şasi numarası istedi. Motor numarasının mı ne galiba son 6 hanesini girmeniz gerekiyor bu arada, uygulayacaklar olan varsa veya yapamayanlar varsa. Son 5-6 hanesini giriyoruz. Sonrasında motoru aldığınıza dair bir fatura gibi bir belge yüklemenizi istiyor ve ehliyetinizi yüklemenizi istiyor. Ben çok sıkıntılı yaptım çünkü uygulama o kadar kötü ki, yani bilmiyorum artık sunucuları mıdır nedir, sürekli donuyor, timeout'a düşüyor, resim yüklemek istiyorsunuz, yanlış yere yüklüyor veya yüklemiyor. <coughs> Çok problemliydi. Ama uğraşa uğraşa yaptım bir şekilde. <clears throat> Yani RZ250S güzel motor arkadaşlar, tavsiye ederim. Yani serviste yaşadığım sorunu da aktaracağım. Rodaj bakımına götürdüğümde yağ filtresini de beraberinde götürdüm. <coughs> Motoru götürdük, verdik servise. Altunizade'de bir servis. RKS yetkili, ismini vermeyeyim. Motoru bıraktık. İşte sözde yağ değişimi yapıldı, yapılmadı bilmiyoruz. Evet. Kaşkay'ı birden atlayanlar olabiliyor. Şöyle bir sıfatına bir bakalım senin, değil mi? Dayı canını teslim etmek üzere.
Neyse. Motoru servisten bir aldım. Serviste işlerim yakın benim. <clears throat> Bir baktım lastik basınç bir değişik. Yani 40-45 falan gösteriyor böyle. Dedim herhalde şimdi şey ya, yeni hava basıldıysa biraz hani yol yapması lazım ki ölçümlesin, bilmem ne olsun falan filan cart curt. Arkadaş işte işe devam ettim, işe döndüm oradan. Sonra çıktım eve gidiyorum. Allah Allah, lastik basınç uyarısı sönük ama <clears throat> arka lastik 45, ön lastik 37. Ya düşünüyorum şimdi, acaba sensör mü bozuldu diyorum. Yok, o da yok. Yani yeniden ölçüm yaptırıyorum falan. Yine aynı değerler çıkıyor. Attım kendimi bir dinlenme tesisine Mirkelam'a. Lastiğin havasını biraz indirdim. Normale çektim. Ben düşünüyorum şimdi, ben arabaya 32 basıyorum arabanın lastiklerine. Yani hangi mantıkla arka lastiği 45 basmış olabilirsin? Yani bu kamyon lastiği değil ki kardeşim yani. Nasıl iş yapıyorsunuz? Bir de motoru göstermiyorlar. İçeriye girmeniz de yasak. Tamam anlıyorum, birçok meraklı kişi olabilir, rahatsız ediyor olabilir ama ben motorumu göreceğim abi yani. Ne kadar yağ çıkıyor, çıkan yağ ne durumda, ben bakacağım. Bunlar benim için önemli yani. Yani bir de üstüne böyle bir işte lastiğe 45 hava basma falan filan olunca tabii aradım ben servisi. İlgilendiler sağ olsunlar. İşte sizde bir şey var mı, bir şey oldu mu? Hani direkt ilgilendiler ama kardeşim para veriyorum ben oraya yani. Arka lastiğe 45 hava bastıktan sonra insanda ne güven kalır ne başka bir şey. Doğal olarak da tabii güven falan kalmadı ya. Bir de motorunuzu göremiyorsunuz yani içeride. Birisi bakıyor motorunuza ama neye bakıyor mesela? Hava filtresini değiştirdiler mi emin değilim. Yani umarım değişmişlerdir. Yani başımıza bir şey de gelebilirdi nihayetinde. 45 hava basılmış lastikle gidiyorsun. Riskli yani.
<laughs> Şimdi şurada bir kamera var. Ön tarafa da bakıyor. Orada sola atlayanlar oluyor. Mesela benim şu an yaptığım gibi. Atlamayanlar oluyor. Ben işimi garantiye alıyorum. Atlıyorum. İkinci kameradan sonrasını görmez diye düşünüp geri çıkıyorum. Ben motoru ortalama 70 kilometrede kullanıyorum. Yani öyle gösteriyor bana. <laughs> Biraz yakıt bilgilerini verecek olursam 2.8 100 kilometrede yaktığı litre. Tabi gaz açarsanız bu 3, 3.5, 4'e doğru falan çıkıyor. Ama ben ortalamam 70 kilometre. Çok böyle motoru zorlayan birisi değilim.